Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Sapığı Hamdi. Bugün sizinle Clash of Clans oynayacağız. Ee, bir inşaatçım boşmuş, hemen bir şey yapalım. Sen ne göndermişler? Üçüncü seviye on tane var var. Güzel. Şu topu yükselt. Dur dur. Param on dört bin. Yetmiyor daha. Ne? Ah, Mehmet de girmiş. Güzel, çok güzel. Selam yaz abi. Kışla. Bir iki. Hop. Bir iki. Hop. Bir. Güzel, güzel, çok güzel. Hemen şunu da geliştir. Hop, bir at. Güzel, güzel, çok güzel. Güzel, güzel, çok güzel. İnsan bir şey yazar. Hiç mi bir şey yazmadın lan? <clears throat> Al sana birlik. Böyle boş durmayayım bari şey. Neyi yapacaktım ha? Size işte şeyleri göstereyim. Saldırı günlüğü. Şunu göstereyim mesela. Çok basit zaten bunu. Çok kolay aldım. Şöyle bakayım. Tak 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 tak. Kül ettim hepsini. Za X'de aldım. Güzel. Bir de savunma günlüğünden kazandığım bir şey göstereyim. Dur. Hadi abi, hiçbir şey yazmamışsın. Ha, saldırıyordur o gerçi. Kaç dolu. Klan kalesi de dolu da. Şey. Klan kalesindeki adamları harcamıyorum. Klan savaşı başlayacak bir saat sonra.
Ben bir de savunma günlerinden kazandığım işi göstereyim. Kaç bir okçu yapmış. Dur. Doğru düzgün bir şey yapayım bari. Savunman düştü. Savunman düştü. Savunman düştü. Savunman düştü. Savunman kazandı. Tekrar yok ki bunlarda da. Hadi be abicim hadi. Neyse ben kaybettiğimden göstereyim o zaman. Şunu göstereyim. <clears throat> Bu eski hali. Çok uyduruk kaybetti. Oo, bayağı haşat etmişler be. Şuradaki bombam patlamış. Aa, şarjım azaldı. <clears throat> Hala mı bir şey yazmadın lan? İnsan bir şey yazar. Dur ne haber yazayım bir de. Saldırı yapayım ben de. <clears throat> Bir tane. Böyle parası çok olan birinin ganimetine dalar.
yirmi yedi bin. Dur. Alır mıyım? Ne alırım? Yok alırım ya. Alamam ya. Alırım. Alamam. Bilmiyorum, alamam. Alamam. Almasını alırım da. Klan şeyini de yapmam lazım ama da klan savaşı var şimdi. Ya neyse al. Parası çok biri gelince alacağım. Şey, klan şeyini de harcarım, bir şey olmaz. <clears throat> Hı. Kaç? Ya on dokuz bin. yirmi yedi bin. Ganimetini alırım ben. Alın böyle. Tüh lan. Falan ben bir tuvalet aldım. Yapayım. Neyse altın deponu doldurdum. Güzel güzel. Altın aldım bayağı. Evet. Ne haber? Selam. İyidir sen ama. Lan dur. yirmi beş. Ah, gelişmiş bile kışlam. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.